Ne yazık ki babayı da kaybettik. İki çocuğunun ve eşinin ardından dün akşam baba Servet Böcek'te tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. Böcek ailesinden geriye hastaneye gitmek için bindikleri takside çekilen son görüntüleri kaldı. Hastane yolunda arka koltukta oturan anne ile kızının bitkin hali hemen dikkat çekiyor. Tıpkı uçak soruşturmasında kara kutudan gelecek sonucu beklediğimiz gibi Böcek ailesi neyin zehirlediğini de öğrenmek için otopsi raporlarını bekliyoruz. Ama adli tıptan gelen ön rapora göre öncelikli bulgu ölümlere oteldeki kimyasal madde zehirlenmesinin yol açtı.
Bir aile böyle yok oldu. 3 yaşındaki Masal, 6 yaşındaki Kadir ve 27 yaşındaki anne Çiğdem Böcek'in ardından baba Servet Böcek de hayatını kaybetti. Böcek ailesinin son görüntüleri ortaya çıktı.
Yol boyu küçük kız çocuğu kusuyordu. Kan kusuyordu resmen, bildiğimiz kan yani.
Türkiye günlerdir Almanya'dan tatil için geldikleri İstanbul'da yok olan Böcek ailesini konuşuyor. Baba Servet Böcek de vücudunu saran zehre yenik düştü. Memleketinde bir mezarda onun için kazıldı. Onun da cenazesi Afyonkarahisar'a gönderildi. Kılınan cenaze namazının ardından ailesinin yanına defnedilecek. Ailenin hastaneye giderken bindikleri taksinin içinden görüntüler de ortaya çıktı. Baba Servet Böcek ön koltukta, eşi ve iki çocuğuysa arka koltukta. Genç kadının sağlık durumunun iyi olmadığı her halinden belli. Hatta bir ara başını taşıyamayarak koltuğa yaslandığı görülüyor. 3 yaşındaki Masalsa yol boyunca kusuyor. Aileyi hastaneye yetiştirmeye çalışan taksici o anları anlattı.
Aile çok telaşlıydı. Beyefendi dedim, çok telaşlısınız, umarım bir sorun yoktur. Yok dedi, yediğimiz içtiğimiz bize dokunmuş. Sen sadece bizi acilen en yakın hastaneye yetiştir. Ben de Bezmialem Vakıf Hastanesi'ne götürdüm. Yol boyu küçük kız çocuğu kusuyordu. Kan kusuyordu resmen, bildiğimiz kan yani. Anne arada sırada kusuyordu ama bazen de kafasını sağ arka cama yaslıyordu. Hastaneye kadar dayanmaya çalışıyordu.
Soruşturmaysa çok yönlü devam ediyor. İlk gün gözaltına alınan midyeci, kokoreççi, lokumcu ve bir kafe sahibi dün çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. İşletmelerden incelenmek üzere alınan numuneler temiz çıktı. Ancak bu numunelerin ailenin tükettiği güne ait olmadığı için kesin sonuca ulaşılamadığı bilgisi verildi. Otelin sahibi, ilaçlama şirketinin sahibi, ilaçlamayı yapan işçinin aralarında bulunduğu 7 kişinin emniyetteki sorguları sürüyor.
Bu arada ilaçlama şirketinin yetki belgesinin olmadığı belirtildi. İlaçlamayı yapan çalışanınsa ifadesi ortaya çıktı.
Her zaman kullandığım ilaçları kullandım. İlaçlamayı yaptım. Sağa sola sızma olmasın diye açık yerleri kapattım.
Adli Tıp Kurumu ön raporunda Böcek ailesinin ölümünün kimyasal madde zehirlenmesi olduğunu açıkladı. Gıda zehirlenmesi ihtimalinin ise düşük olduğu ifade edildi. Ailenin kesin ölüm sebebi ise detaylı raporlarla netlik kazanacak.